Kayıt.
Kayıt mı?
Hı hı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'a ilk içeriğimi çekeceğim. Konumuz tabii ki de benim motorum MT-25. Nedir bu MT-25 arkadaşlar? 250 cc sınıfının en torklu ve en iyi motosikletidir. R25 ile kıyaslayacaksınız. Bir R25 kullanıcısı olarak Kubilay'a soralım. R25 nasıl Kubilay?
Çok güzel birader. Kayıt.
O zaman şöyle diyelim mi? Bir ikiz kardeşi asla kıyaslayamazsın. Birisi çok güzel durur, birisi çok hızlıdır. Bu konuyu burada kapatalım, tamam mı?
Olur.
Bunun daha çok teknik özelliklerine bakalım ve nasıl duruyor, nasıl gidiyor, onları anlatayım. 2,5-3 yıllık bir deneyimim var arkadaşlar. 2021 Temmuz ayında aldım ben bunu. Tabii o zamanlar sıfır fiyatı çok daha uygundu. Kesinlikle başka şeylerle almadım.
Bence o zamanlardan bahsetme kanka. Çocukların yarasını deşme.
Ne kadar aldığımı söyleyeyim o zaman. 52.000 TL'ye aldım ben bunu.
Oğlum deşme diyorum, deşiyorsun ya.
1000 TL'ye aldık bunu. Şu anda hani bayağı bir yüksek, 52.000 TL'ye kap bile yok. CG'ler falan 50-60 olmuş, YBR'ler. Ama yapacağımız bir şey yok. Türkiye şartlarındayız. Gidişinden bahsedeyim. Gidişi gayet 2 yıl boyunca beni çok memnun etti. Onun haricinde size söyleyebileceğim, 2 yıldan sonra kesmiyor kesinlikle. Ben son 5-6 aydır video çekiyorum ve aktif bir şekilde. Yetmediğini hissediyorsunuz. 2 yıllık bir deneyim gerçekten aşırı fazla. 30.000 kilometre tecrübem var. Motorumun hakkında çok 5 kez falan kaza yaptım. Bunlar tabii ki de bireysel kazalar. Ne diyordum ben?
Şimdi bana şeyin cevabını ver. Bunun arkasında kaç tane kız attın kanka?
<laughs> Hayır, öyle bir dünya yok.
Şöyle diyorlar ama MT-25 ve R25 aldığın zaman yanında kız ekstradan geliyormuş.
Öyle bir şey yok arkadaşlar kesinlikle. Motoru sadece sürmek için kullanıyoruz. Kesinlikle arkamıza 18 yaşından kesinlikle küçük bir kız arkadaşımızı bindirmiyoruz. Çünkü bu olaylardan dolayı başınız gerçekten yanabilir.
Yanabilir mi? Hayatı kararabilir diyecektin sanırım kanka.
<laughs> Arkamıza bir de kesinlikle artçı kaskı olmadan bir kimseyi almıyoruz. Kesinlikle.
Sen aldın mı?
Aldım.
Sonucu?
<laughs> Sen biliyorsun sonucu.
Evet.
Hastanede yanına geldik.
Evet, acil servisteydi en son.
Ondan sonra <clears throat> motorumuzun özellikleri, iki tane <laughs> aynası var. Sinyaller eski kasaya göre daha güzel, daha şık duruyor. Tabii ki ben arka kuyruğu söktüm.
Peki arka sinyaller nerede?
Göster. Yok, o kullanmıyoruz. Benim nereye gideceğim kimseye alakadar etmiyor kardeşim. Hayır. Kankam gel şöyle bir ekranı falan gösterelim.
Artık görebiliriz inşallah.
Şöyle komple dijital bir ekranımız var.
Burada yağ göstergesi, motor ışığı, ABS, sağ sinyal, sol sinyal. Buradan dörtlüyü yakıyor.
Devir saati neresi oluyor bebeğim?
Devir saati burası. 15.000 devir çeviriyor.
Peki hararet?
Hararet burada. Benzin göstergemiz de burada. Biz fakir olduğumuz için trip bile açmış motor. Uzun sinyalimiz. Sinyaller burada. Korna, uzun kısa gibi. Nedir MT-25 almanızı sağlayacak şey? Bir kere Japon malı. Japon neden bu kadar önemli? Çünkü Çin malı gibi dandik parçaları yok ve bütün parçaları bulunabilir olması. Yamaha'yı bütün parçaları, yedek parçası gayet sağlam bir motor. Bozulduğu zaman en fazla 15 gün içerisinde en kötü haldeyken bile toplayabilirsiniz. Çok güzel bir.
Yanlışım var. Krank kırdığı zaman bile 2 gün içerisinde toplanabiliyor ki ikinci el parçaları bütün tamircilerde bulunabiliyor.
En fazla dedim ya, o yüzden kanka.
Ha.
Başka ne diyeyim? Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim çünkü ne konuşacağımı fazla bilmiyorum. Bahsettik, gidişinden bahsettik, duruşundan bahsettik ve 250 cc sınıfında alınabilecek en iyi motor olduğundan bahsettik. Neden MT? Çünkü Master of Torque. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayacağım. Bir 5 tane falan cevaplayalım. Şöyle bakıyorum. Mesleğin ne, ne yaparak geçiniyorsun gibisinden bir soru. Mesleğim kuryelik yapıyorum kanka. Aynı zamanda başka bir iş <laughs> yapmıyorum. Kuryeyim sadece. Boş boş geziyorum. Motoru yükseltmek istesen hangi motoru alırsın? Kanka R6 almak isterim ama paramız yetmez ona. Büyük ihtimalle MT-07 ya da bir R7 almayı düşünüyorum. Yaşındasın, nerelisin, nerede oturuyorsun? Cevaplayayım kanka bunu da. 21 yaşındayım. Antalya'da oturuyorum. Burcum yay.
Hiç sevmem yay burcunu amına koyayım.
Neden?
Kanka çok ilişki konularında çok berbat oluyorlar.
Değil mi ya?
Vallahi berbat oluyorlar. Adam akıllı bir ilişki kurabildikleri yok. Çok aldatmaya meyilliler. Çok böyle benciller. Kendini düşünen bir burç. İkizler burcu. Aslan burcu. Bu üç burç kanka çok benim tanıdığım kızlardaki en tehlikeli burçlar.
Kızlar da ha tamam.
Kız, erkeklerde değil. <laughs>
<laughs> Ben bana diyorsun sandım. Şu anki kullandığın motorundan memnun musun? En sevdiğin motor markası ne? Yamaha en sevdiğim motor markası. Motorumdan şu anda memnunum ya. Olmayanlar da var. Allah daha iyilerini size nasip etsin ama.
Amin.
Tabii bana da nasip etsin. Amin.
Amin. <laughs>
<laughs> Yüzümü göstermeyeceğim bu arada. Buradan yukarısı yeter. Çok tipsizim kanka, o yüzden.
Ben de tam neden gizliyorsun suratını diyecektim. Cevabını kendim verdim.
Ha, onu gördüm orada. En sonunda sevgilin var mı? Sevgili yapmayı düşünüyor musun? Sevgilim yok. Gerçekten güvenebileceğim birisi olursa neden olmasın? Bu kadar soru yeter bence. 5-6 soru cevaplamış olduk. <coughs> Boşuna hani anket açmış olmayalım. Her videoda da böyle Instagram'dan soru gönderdiğimde soru çıkartması 6-7 soruyu cevaplayacağım. Gerçekten mantıklı olan. Bazıları var ki kaç santim, kaç kilometre gibisinden sorular geliyor. Bu tür soruları cevaplamayız. Hepinizi çok seviyorum dostlar. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bu videoya da bir hafta 15 gün 15 gün içerisinde 5000 like gelir mi?
Vallahi bilemem kanka. 5000 gelmez bence ya.
5000 gelmez.
5000 gelmez kanka.
2500.
Ben 600 diyorum birader.
2500.
2500 olsun hadi.
15 gün içerisinde 2500 beğeni gelirse devamı gelsin. Görüşürüz.
Klı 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 klı.